O çantanın en sondaki item ne?
dokuz V B on atıyorum.
sekiz mi o V B?
sekiz evet.
<laughs> Sanki az bir şey istiyormuşuz gibi. Ha.
Bas.
bir de bir be.
elli altmış K'lık item istiyoruz.
Furkan abi şimdi bir dokuz shell taktiği deneyecek burada.
Abi seni kıracağım, kafamı kırarım. beş buz. altı trine. Fatih'im hoş geldin, eyvallah, bol şans.
Sakin sakin.
Basamadım. <laughs> Geçti lan, hadi ver. Güzel.
Ekstradan trinem var mı üstünde?
Var var var.
Tamam, devam et.
Yok ya. Olarak tarihe geçtim. Gönder lan. Dürüdüt dürüdüt lan. Olmadı. Ya dokuz atmayayım amına koyayım. Bir buz. Trina. beş preview. Ver. Gönder. iki yüz tane preview yaptı. Göndermen lazım. Slot last'ın slotu last. Mehmet de çok item basıyor. Mehmet de şanslı bir adam. Verdi. Bunu da
Bence sekiz gelmeyecek, dokuz gelecek.
ver bunu.
Bu adam hep yazıp duruyor.
dört buz beş trina.
Bir koysana. Adam her upgrade'de aynısını yazıyor.
Koydum abi. bin yüz altmış bir değerli sap var abi, eyvallah, hoş geldin. Ver amına koyayım. Ey rap'in sebepsiz anlamı.
Senin vereceğin slotu sikeyim. <laughs> Bebeler beş yüz K anında hesabınızda.
dört. bir trina beş buz geçmezse gelin evime sikin beni.
Son yedi mi kanka o?
Yok, bir tane daha var. Bir tane zaten öyle kanka, rahat olsan V B dokuz zaten garanti oldu.
Böyle çok istedi mi vermiyor kanka. İki anvil böyle.
Mesela böyle preview yapmadan böyle göreceksin, ön tarafı bir koyacaksın. İçeriden noktaya kalkacak, diyecek ki abi yapıyorsun bu sporu. Ver. Hmm. dört yedi. dört buz. Trina. Gönder. Gel lütfen. Gönder. Uğur'um adamsın lan sen. Utku geldi, beş dokuz geldi. iki bin sekizi de aldık abi. Duruyor muyuz, devam mı?
Kanka bir şey söyleyebilir miyim?
Kanka kaç trinem var?
Bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Müsaade var mı?
Sen söyle kanka.
Trina yetmiyor kanka. Bir trina sekiz buz. Ver şu sekiz V B'yi be. Ver be. Arkaya sona olalım. iki tane sekiz V B olsun. Gönder lan.
Gönder bunu. Bunu gönder. Bunu gönder. Direkt rahatlayalım şöyle bir. Burada hissettim ben. Gelecek. Gel. De. İzliyorsunuz. Hep beraber aldık. sekiz C'de hayırlı olsun. Sıkıntı yok. M D dokuzumuz vardı. Yapmacık da olamıyoruz ki amına koyayım ya. Gönder. Buraya bak. Tam buraya gönder. Ver. Gönder be. Gönder be. Gönder be. Gönder be. Hadi. Verdim mi lan? Verdim mi lan? Ver bunu lan. Sikeyim ya.
Yıllarca peşinden koştum uğruna
Kesene bereket sağ olsun. Lütfen. Lütfen gönder. Şuraya gitmeyelim ya. Ver. Ne olur ver. Ne olur ver. Ne olur ver. Ne olur ver. Lütfen. Ne olur vermiş ol. Ne olur vermiş ol. Ne olur. Ne olur. Ne olursun vermiş ol. Ne olursun vermiş ol. Ne olursun ya.
Geçmemiş kanka, gel gel. Basacağız ya elbet bir.